Milyarlarca yıldır buradayız. Zamanı yaşıyoruz. İlk av, ilk aşk, ilk kavga, ilk buluş, belki de ilk savaşa kadar uzanan zamanı. Peki ya zaman koskoca tek bir andan oluşuyorsa? İşte tüm zamanların en büyük ideali, hayali.
Zamanı durdurmak. İşte tam da burası zamanın durduğu yer. Çünkü burası Hisart. Hepimizin tarih içinde yaşanan tüm olayları tekrar yaşayabileceği dünyadaki tek yer. Burası bir siper, bir okul veya bir kütüphane, belki de bir dergah. Daha çok yaşamamız, anlamamız ve yarını görebilmemiz için. Tarihin tüm zenginliğine ulaşmak mümkün olmasa da onu tozlu raflarından çıkarıp hak ettiği yaşama tekrar çağırdık sonsuza kadar. Buradaki her eşyada, her eserde ve canlandırılan her dioramada siz de varsınız. İşte burası sizin yüzyıllardır yaşadığınız ev.
Sizler buraya kadar geldiniz. Ve şimdi koskoca zamanın yaşatıldığı o anın içindesiniz. Fatih'le, Yeniçerilerle, efsane Türk askerleriyle, Mustafa Kemal Atatürk'le birlikte. Tarih burada ve sizlerle birlikte yaşamaya devam edecek.